Bozkurt Kadın Açık Ceza İnfaz Kurumu İş Yurdu Müdürlüğü olarak biyosidal özelliği olmayan tek kullanımlık maske üretimi yaparak hastanelerin ve kamu kurum ve kuruluşların tıbbi tekstil ürün ihtiyaçlarını karşılamaktayız. Ceza infaz kurumları ile tutuk evleri İş Yurtları Kurumu bünyesinde tutuklu ve hükümlülerin yeniden topluma kazandırılması ve hükümlülere verilen mesleki bilgi ve becerilerin arttırılması, insan sevgisi, çevre bilinci, hijyen, doğaya ve insana saygı, vatan ve millet sevgisi aşılamaya çalışmaktayız. Kurumlarımızda, iş atölyelerimizde başta temizlik ürünleri, gıda ürünleri, mobilya, tekstil, tarım ve hayvancılık ürünleri gibi seksene yakın tescil edilen Alter, Zenbay, Adeko, Ademoda ve Adven markalarıyla faaliyet gösteren İş Yurtları Kurumu, sağlık alanında da ekonomik katkı sunmayı hedeflemektedir. Adalet Bakanımız Abdülhamit Gül Bey'in bilgisi dahilinde Bozkurt Kadın Açık Ceza İnfaz Kurumu İş Yurdu Müdürlüğümüz bünyesinde sekiz yüz metrekare kapalı alanda üretim faaliyetini gerçekleştiren tekstil atölyemizde alanda yetkin ve deneyimli personellerle birlikte koronavirüs ile mücadele kapsamında ve karantina süreçlerinde kullanılan tek kullanımlık maske üretimine başlamıştır. Ülkemizin içinde bulunduğu koronavirüs ile mücadele seferberliğinde yoğun olarak ihtiyaç duyulan, piyasa arzı düşük ama talebi yüksek olan tek kullanımlık maskenin piyasa fiyatlarına oranla daha düşük fiyatla kamu hastanelerine, kamu kurum ve kuruluşlarına sevki yapılarak salgınla mücadele hem milli ekonomiye katkı hem de salgınla mücadeleyi hedeflemekteyiz. Kamu kurum ve kuruluşunda çalışanları alkışlıyoruz.
Bir de böyle şey o mesaj evde kalın şey.
Biz sizin için görevimizin başındayız. Lütfen evde kal Türkiye.